Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Doğu Türkistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Koruması Kifayetullah Rehmani Emrah'la şu anda beraberiz. Yemin masasındayız efendim.
Doğu Türkistan Cumhurbaşkanımıza özel koruması olarak Adem Kifayetullah Rahmani Emrah,
Doğu Türkistan Cumhuriyeti
Doğu Türkistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanımız
Cumhurbaşkanımız Sayın Abdülvali
Sayın Abdülvali
Bugrahan Osman Bey'in
Bugrahan Osman Bey'i
takdirleri ile almış olduğum
takdirleriyle almış olduğum
onurlu ve kutlu görevimi
onurlu kutlu görevimi
en iyi şekilde icra edeceğime
en iyi şekilde icra ederim.
soydaş ülkemizin,
Soydaş ülkemizde,
vatanımızın, milletimizin bölünmez bütünlüğü
vatanımızda, milletimizde bölünmez bütünlüğü
için çalışacağıma
çalışacağımıza
namus ve şerefim üzerine
namus şerefim üzerinde ant içerim.
ant içerim.